Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Kayseri ili Yahyalı ilçesi Balcıçakırı Mahallesi Muhtarı Enver Karabuğa ve kardeşi Yakup Karabuğa ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarımız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımızla akşam görüştük.
Ben teşekkür ederim.
Saat 12 gibi buraya geleceğimizi belirttik. Kendisi yaylada olduğu için işte bizi kardeşinin evinde ağırladı. Yakup Bey'in evinde ağırladı, misafir etti. İşte bize mangal yaptı Yakup Bey. Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun abi, afiyet olsun, hoş geldiniz.
Güler yüzlü, misafirperver. Daha önce burası da gerçi Adana'ya bağlıymış, değil mi efendim?
Doğrudur, doğrudur.
Adana'nın insanları gibi sıcakkanlı, misafirperver.
Fekeye
Ancak şu anda Kayseri Yahyalı ilçesine bağlı bir köydü. Tüm şehir yasasıyla mahalle oldu.
mahalleye dönüştük.
Enver arkadaşımız da bu mahallenin ilk muhtarı olarak seçildi ve tarihe geçti. Evet muhtarım, mahallemizin ne sorunu var öncelikle efendim?
Öncelikle altyapımız, <clears throat> köyümüzün altyapısı yok. Kanalizasyon altyapımız.
Kaç hane, nüfusumuz ne kadar efendim?
Nüfusumuz 760 tane nüfusumuz var. 500 seçmenimiz var.
Evet. Evet. Hane 170 hane var mı?
Hane 180, 100, 200 haneye yakın.
100, 200 haneye yakın vatandaşımız burada ikamet ediyor sayın izleyiciler.
200 hane diyelim.
Altyapısı, kanalizasyonu yok. Altyapı, kanalizasyon da rahat bir şekilde yapılabilir.
Sağlık ocağımız yok, muhtarlık odamız yok. Öğretmen lojmanlarımızda ayrıca bir sıkıntımız var.
Evet. Nasıl sıkıntımız var efendim?
Şimdi lojmanlarımıza geliyor öğretmen.
Akıyor mu?
Adam öğretmen geliyor işte lojman ütübetli, biraz bayağı sıkıntılı. Onda öğretmen, kadro öğretmen geliyor, adam beğenmiyor. Çekip gidiyor. Bu da kadrosuz vekil öğretmenlerle uğraşıyor. Ondan da çocuklarımız pek bir şey öğrenemiyor.
Evet.
Kalmıyor yani.
Mutlaka biz lojmanın tadilatının yapılmasını istiyoruz sayın izleyiciler. Yani vekil öğretmenler adı üstünde vekil, doğru mu efendim?
Tabii.
Biz asıl öğretmenlerimizin öğrencilerimize ders vermesini istiyoruz. Türkiye'nin birçok yerinde aynı bu vekil öğretmenlerden dolayı işte vatandaşlarımız, velilerimiz bizi aracımız önünde basın yazıyor, sitemde bulunuyorlar. Mutlaka eğitime de gerekli önemin verilmesini istiyoruz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği de bu öğrencilerimize, gençlerde, değil mi efendim?
Tabii, tabii çok önemli.
Gençlerimizi iyi yetiştirmemiz lazım. Bir milletin kalkınabilmesi eğitim, öğretimde bağlı diyoruz. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün güzel bir sözü. Mutlaka gençlerimize iyi bir eğitim vereceğiz. Evet muhtarım, sokakların parke taşı yapıldı mı?
Eksiklerimiz var.
Yüzde kaç yapıldı efendim?
Arkadaşlarımızda %80'i yapık. Evet.
%80'i yapıldı.
Birkaç mahalle var. Birkaç sokağımız kaldı.
Onlar yapılmadı.
Bir mezar yolumuz neyim var işte.
Evet. Müracaat ettiniz mi efendim bu konularla ilgili?
Ettik. Belediyenin yetkilileri de biliyor zaten. Gezdiler. Eksikleri de biliyorlar.
Evet.
Ama şu anda daha da olmadı işte. Şey parke ödenek şeyi çıktı mı o yapılacak filan diye öyle söz aldık, öyle duruyor.
Evet. Düğün salonu var mı efendim?
Yok.
Düğün salonumuz da yok.
Köy odamız yok.
Köy odası yok. Muhtarlık odası yok.
Sağlık ocağımız yok.
Sağlık evimiz yok.
Aynı bir okulda ceyranı kesik bir lojmanda öyle doktor geldi aynı perişan şekilde muayene falan yapıyor çocuklara.
Evet, az önce Ulupınar'da ya çekim yaptık. Tam doktor muayene yapıyordu sayın izleyiciler. Çay ocağında halkı, vatandaşlarımızı doktor hijyenik olmayan bir ortamda muayene ediyor. Burada da aynı bir ortam mevcut.
Evet, doğru.
Biz mutlaka sağlık evi yapılmasını istiyoruz. Ki burada nüfusu baz aldığını belirtti hükümet yani geçmiş dönem bir milletvekili, doktor milletvekili röportaj yaptığımızda nüfusu 500 kriter aldıklarını ve ilçeye uzaklığını baz aldıklarını belirtmişti. Burası da ilçeye kaç kilometre efendim?
50 kilometre
50 kilometre uzak. Artı nüfusu da 760 civarında. Orada 500 kriterini nüfusu baz alıyordu. Biz mutlaka mahalleye dönüşen köy de olsa burası sağlık evi yapılmasını istiyoruz. Bizzat araştırmacı gazeteci olarak Türkiye'nin birçok yerinde rast geldim sayın izleyiciler. Bir gün Osmaniye'de denk geldim. Orada caminin havlusunda bir odada muayene yaptığını belirtti. Orada da işte bir tabut olduğu için çocuklar da korkuyormuş o tabuttan. Böyle ilginç şeylere de rast geliyoruz. Biz mutlaka bu sağlık evlerine bir çözüm getirilmesini istiyoruz. Evet Yakup Bey, mahallemize ne yapılmalı öncelikle? Muhtarın ikinci, üçüncü küçük kardeşisin.
Öncelikle işte kanalizasyonumuz yok.
Evet.
Öyle en önemlisi yani en çok
en çok sorunumuz.
Evet.
sıkıntımız o. İşte bu eski parkelerimiz var. Onlar yapılacak.
Evet.
Bir de işte köyümüzün en çok sıkıntı olan bu içme sularına saat takılışın sulama suları sıkıntı oldu.
Evet.
O geldi zaten belli.
Cazibeli mi geliyor suyumuz?
Buyur yok. Şimdi bu önce özel idaredeyken önceki muhtarlık arkadaşın zaten şey yaptıydı, bir yere kadar bu su geldi.
Evet.
Köyün üstünde bir yere akıyor.
Köyün mezarlığa kadar geldi ama oradan aşağı gelip dağıtım olacak.
Oradan dağıtımını yaptıramadık. Biz bunu belediye başkanım da biliyor. Başkan beyle de görüştük. Geldi, gezdi sağ olsun, yerini de gezdi. Baktı. Yani başkanım da bana şunu dedi. Dedi ki bu bir miktarını dedi bunu köylü karşılasın dedi. Bir miktarını da biz karşılayalım.
Esat Bey mi?
Evet bu boruyu dedi çekelim. Milletin arasına suyu verelim dedi. Millet de pek yani para şeyinde pek sıcak bakmadı. Bu öyle duruyor şu anda.
Sulama suyu değil mi
Evet,
Evet, sulama suyu.
bahsettiğiniz?
sulama suyu.
Evet sayın izleyiciler, yani burası zaten kırsal bir köydü, mahalle oldu. Mutlaka ekonomik olarak kalkınması için
Şimdi evlere saatle takılacak adam bir yeşilliğini şeyini sıkıntı oluyor gayrı sulama şeyinde koruyamaz oldu.
koruyamaz oldu değil mi efendim? Yani evet, ağaçlar kuruyacak yani sulamazsa.
Evet, ağaçlar bir şey yap.
Çünkü sayaç takıldı sulara.
Tabii bu doğada bu yeşil ağaç haline kuruyacak, sulayamadın mı ne yapacaksın? Yarın parayla baş gelemeyecek adam.
Evet, bunlar belediyemizin görevleri sayın izleyiciler zaten. Tüm şehir oldu biliyorsunuz. İşte hem Kayseri hem Yahyalı Belediyesi'ne bağlı bir mahalle oldu. Balcıçakırı Mahallesi sayın izleyiciler. Biz merkez mahallelere hangi hizmetler yapılıyorsa mahalleye dönüşen köylere de aynı hizmetler yapılmasını istiyoruz.
Evet, evet.
Değil mi efendim?
Doğrudur.
Evet.
Artı bizim bir mezra yaylalığımız var. Şu anda Köyümüzün genelde orada ekip biçtiği bir yer. 7-8-10 tane bir 10-12 tane de evimiz var orada.
Evimiz var, evet.
Orada bir de ceyran sıkıntımız var.
Elektriğimiz mi yok?
Evet, elektrik yok.
Orayı sokak olarak tescillendirirseniz oraya elektrik çekilir muhtarım. Onu belirteyim. Belediyeye müracaat et. Orayı bu mahallenin sokağı olarak tescil yapılalım. Tescilini.
Müracaat etmedik. Büyükşehir'e bu sıkıntımızı da yazdık biz orada şeylere.
İşte bunu bu anlattığım şekilde çözebilirsiniz. Yani burayı tescillettireceksiniz. Bura bizim köyümüzün yaylasıydı. Burada şimdi sabit 12 aile yaz kış oturuyor.
Doğrudur.
Burası sokak olarak ne sokak işte?
Mezra olarak gösterebilirik. Öyle bir şeyle gösterebilir ayrı.
Mezralar kalktı. Sokak artık yani. Tüm şehir
Artık
Sokağa şeyde
olduğu için sokak yani.
şimdi önce mezra olarak gösterme şeyimiz vardı.
Atıyorum ne sokak, yaylanın adı ne?
İnderesi.
İnderesi.
İnderesi sokağın elektriği yok sayın izleyiciler. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ilçe belediye başkanına sesleniyorum araştırmacı gazeteci olarak. Orada 12 baş ikamet sürekli ediyor mu? Kışın iniyorlar yağmur kar düşünce.
Kışın aşırı karda geliyorlar ama bu besicilik falan yapanlar orada yazlayanlar da var. Yıl 12 ay orada kalanlar da var.
Kış yaz kalan da oluyor yani.
Evet. Mutlaka biz oraya elektrik çekilmesini istiyoruz. Kaç metrede elektrik var efendim oraya?
Oraya 3 kilometre Burhaniye köyü var.
Evet.
Hiç pek öyle asfalttan yol boyu 3 kilometreden de gelebilir. Yani o kadar bir sıkıntılı yerde değil.
Evet. Ya uzakta değil sayın izleyiciler mutlaka. Oraya elektrik ise orada nüfus daha da artar yani, doğru mu efendim?
Çok artar.
Tabii çok artar elektrik
50-60 tane olabilir.
Evet, mutlaka elektrik konusunda çözüm bulmasını istiyoruz.
bahçesi.
Başka sorun var mı efendim? Yani sizin bu köyünüzün bulunmuş olduğu mahallenin daha doğrusu işte Kabuzbaşı Şelalesi var. Burada Yeşilköy Şelalesi var. İkisine de siz yakınsınız.
Evet.
Değil mi efendim? Turizmle ilgili sizin bir beklentiniz var mı?
Turizmle ilgili zaten bizim olsa iyi ama şu anda bir tanıtım şeyimiz yok işte.
Doğa turizmi olabilir değil mi? Burada doğa turizmi, doğa sevenler gelip burada doğa yürüyüşü
Tabii doğa turizmi olabilir.
Evet, gezer doğa yürüyüşü yapar.
yapabilirler. Bu turistik yerlere gelen arkadaşlarımız da bu Balcıçakırı Mahallesi'ni ziyaret etmesini
Güzel doğalar, ormanlık güzel gezme yerlerimiz var.
evet istiyoruz.
Düzlük araziler, gezme yerlerimiz de var.
Evet sayın izleyiciler, bugün de Kayseri İli Yahyalı ilçesi Balcıçakırı Mahallesi Muhtarı Enver Karabuğa ve kardeşi Yakup Karabuğa ile mahalleye dönüşen köyün soruları hakkında röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamı diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hoş geldin.